dokuzuncu Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa kırk beş cevapları. Tuna Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Tarih Tuna Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa kırk beş. Mezopotamya medeniyetlerine ait mimari eserlerin pek çoğunun günümüze ulaşamamasının nedenleri neler olabilir? Cevap: Mezopotamya uygarlıkları mimari eserler verirken genellikle kerpiç ve tuğla gibi malzemeler kullanmışlardır. Bu malzemeler oldukça dayanıksızdır. Yıllar içinde yıkılmış ve yok olmuştur. Mezopotamya uygarlıklar aslında çok geniş bir bilime sahiptir. Birçok buluş ve icatlar gerçekleştirmişlerdir. Ancak o dönemin koşulları fazla gelişmediğinden dolayı günümüze çok az eser kalmıştır. dokuzuncu Sınıf Tarih Tuna Matbaacılık Ders Kitabı sayfa kırk beş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.